Arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Biz devam ediyoruz oynamaya. Şimdi bu garajdayız.
Merhaba.
Evet. Hadi Baran başla bakalım. Evet.
Aşağı. Al.
Tamam, orada kalabilir. Kapalı garaja koyacaktın öyle değil mi bir tane de?
Hı
Tamam, yerleştir onu. Evet.
Özel arabanı oraya mı koydun?
O benim özel arabam değildi ama. Ama
Şimdi arkadaki garajlara hangi arabalar girecek?
bu, bu diyemez. Ana diyecek. O benim özel arabam değil. Ama bunu da değil. Bu bunu bunu bu arabanın buraya park etmesine izin verdi.
Hadi park etsin bakalım.
Park etti az önce.
Tamam, şimdi yerine gidebilir. Süper. Şimdi otobüs mü girecek?
Evet.
Tamam, garajına girsin bakalım. Burası özel bir garaj.
Kapattık.
Evet, harikasın.
Kapat.
Peki bu arkadaki garajlara hangi arabalar girecek? Bir numaralı, iki numaralı ve üç numaralı garaj.
Dört numaraya bu diziyor.
Bir numara.
Bir, bir numara değil, üç numara. Bu bir numara. Ah, pardon.
Ha, karavanımız, tatlı karavanımız.
Karavana buraya park edelim. Çünkü işte çok büyük. Şurada şurada. Ya. Yerler ıslandı ya.
Aa, neden? Araba mı yıkanıyordu? Süper.
Ay bu burada da bak. Buraya elimi öpsün.
Yanlışlıkla suyu açtın yani.
Hayır.
Ne oldu peki?
Kendi arıyor.
Hmm, tamam. Hadi bakalım iki tane daha otopark araba koyalım Baran.
Gördün mü? Şuralara kuruyorum ben. Bari.
Tamam.
Üç tane kaldı.
Tamam. İki tane daha yerleştirelim. Ha, çöp kamyonu gidiyor.
Düdüt, düdüt.
İşte gitti. Tamam. Her şey oldu mu? Süper.
Bak, bu arabanın işi var. Ben çıkartırım.
Tamam.
Yukarı çıkacak. Aa!
Oo, bir kaza oldu orada.
Burası araba yıkama yeri biliyorsun değil mi Baran? Bak şurada tuşlar var. Tuşlara basıyorsun araba yıkanıyor.
Bip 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 bip.
Aa otobüs dönemiyor. Başardı. Aa Baran otobüsün önünde ne var? Bir elini çeker misin? Görmek istiyorum. Bisiklet mi? Oo. Otobüsün önünde bisiklet var. Ne yapacak? Oradan aşağı mı inecek?
Evet. Ay.
<laughs> Çıkardı yanlışlıkla.
Bozulmuş yine.
Evet tamam ben onu halledebilirim. Ver bakalım takayım.
Yukarıda kaldı açmış.
Tamam işte oldu.
Derdim mağaza yap.
Evet.
Don.
Tamam bu otoparkımız tamamsa şimdi diğerlerine geçelim Baran.
Olur.
Evet burada da daha bekleyen otoparkımız.
Baran şu araba yarışmak istiyormuş.
Oo, Batman arabası.
Batman arabası.
Ama önce birazcık kalması lazım.
Harika. Tamam bakın.
Asansörle çıkacak
Neler var?
Ben birazcık bunu oynayacağım.
yukarı.
Bu, bu açılışı.
Evet.
Ben bunlarla birazcık.
O zaman
Tamam hadi bunu da diğer videoda çekelim. Baran arkadaşlarına hoşça kal der misin?
Hoşçakalın arkadaşlar.
Görüşürüz.